Evet, Brüksel istasyonu biraz keyifsiz bir istasyon. Saint Pancras'ın aksine burası zevksiz bir istasyon, onu söyleyelim. Şimdi ben dolaşmaya başlayacağım. Nasıl olsa otele check-in yapmama var bayağı. Saat üçte falan check-in yapacağım. Dediğim gibi tam iki saat sürdü. Buranın saatiyle saat dokuz mu oldu abi? Bu arada şu Eurostar deneyimimi de bir özetleyip konuyu kapatayım. Ee, oldukça keyifliydi, rahattı. Diz mesafesi falan geniş sayılır. Ondan sonra yani böyle standart bir biletle bile oldukça konforlu gidiyorsunuz. Zaten iki saat sürüyor işte ya. Ee, oldukça pratik. Güneşlikler falan var. Bilmiyorum yani öyle bir sert güneş falan geliyor mu? Çok da fazla dışarıyı göremiyorsunuz aslında. Manzaralı bir yolculuk değil yani. Aa, o kafe alanı oldukça küçük bir alan. Tuvaletler temiz. Genel olarak temiz, kokusuz, böyle güzel yani fresh bir ortam var. Nispeten hesaplı ama uçağa göre daha pahalı ama ne avantajı var işte. Bak şehrin göbeğine iniyorsun pat diye. Çünkü bir havaalanına falan gitsen işte iki saat önce gideceksin, ineceksin, şehir merkezine gideceksin falan. Böyle dertleri var e, havaalanlarının. Bir sürü e, kontroller, bir şeyler. Hani böyle bir trenle hemen şehre inmek oldukça pratik gerçekten. E, Çok daha az yorucu. O yüzden Eurostar. Hava biraz serin bu arada. on yedi derece civarlarında falan. Gün içerisinde belki yirmi birlere kadar falan yükseliyor. Böyle yağmur potansiyeli de var. Bakacağız. Bu arada şuraya geldim. Burası Porte del Hal. Burası on dördüncü yüzyıldan kalma bir şehir giriş kapılarından bir tanesi aslında. Bir yandan burada yapacaklarımdan da biraz bahsetmeye başlayayım. Hani böyle spontane şeylere de izin vereceğim ama biraz tabii planlamaya çalıştım. Şimdi bir kahvaltı noktası var, oraya gideceğim. Evet sevgili dostlar, geleceğim yer burasıydı. Oma diye bir e, kafe. E, ondan sonra kahvaltılarını falan önermişler. Güzel yumurtalı kahvaltıları falan var diye önermişlerdi. Fakat on ikide açılıyormuş. <laughs> Şimdi kontrol ettim tekrar haritalardan. Onu kontrol etmeye atlamışım. Şurada bir meydan görüyorum. Biraz oraya doğru yürüyeceğim. Aslında şehrin merkezi diğer tarafta. Oraya doğru da tekrardan geri döneceğim. Ondan sonra öğleni böyle daha hafif geçireceğim. Hafif derken işte bira, mira falan o tip şeyler. Belçika biralarıyla geçirmeyi planlıyorum. Böyle birkaç tane farklı şey test etmeye çalışacağım. Ama bunun yanı sıra ben gerçekten tam bir trapist biralarının hayranıyım. Trapist biralarını çok seviyorum. Bildiğim kadarıyla yedi tane trapist resmi olarak bira var. Ama özünde bunlar manastırda yapılmış biralar. Ama kimileri trapist diye lisanslanmış. Aa, ama bunun dışında bir sürü başka manastır biraları da var. Belçika'nın biraları bence böyle çok ferahlatıcı, serinletici falan biralar değil de çok aromatik, yoğun, neredeyse yorucu biralar aslında. Yerel bir şeyleri varsa, aa buranın yerel şeyi ne abi? Mussel. Şey, e, midye. Birayla da çok güzel gider. O yüzden midye, bira, güzel ikili. Öğleni de öyle geçiririz.
Şehrin abideleri noktalarına geldik. Burası Palais de Justice. Yani Adalet Sarayı. Ee, çok büyükçe bir Adalet Sarayı. Bizimki daha büyüktür muhtemelen. Ondan sonra biz Avrupa'nın en büyüğü diye yapmıştık <laughs> zamanında galiba. Evet, bu neoklasik tarzda inşa edilmiş. Böyle işte neoklasik ne abi? Hani Roma döneminde değilsen sonradan uydurma Roma şeylerine neoklasik mi deniyor? Çok üstünkörü anlattım ama <laughs> kabaca bu abi. Böyle sütunlar mütunlar görüyorsan işte Dor, İyon, hatta Korint saçak falan, böyle bayağı karışık bir tarz aslında. Buna biraz eklektik denebilir. S P Q R şeyleri, armaları falan da görüyorum böyle. E, hep böyle Roma hukukuna da bir gönderme var sanki, değil mi? Evet, şurada tabii ki adaletin terazisi falan. Şu dönme dolaplardan şehirlerin ortalarına falan koymaya başladılar. Güzel seyirlik bir eğlence sunuyor herhalde. Londra'da da biliyorsunuz London Eye var. E, bence tam bir turist tuzağı. Ya okey, yani bir şehri biraz tepeden görmek falan güzel bir deneyim gibi gelebilir. Ee, ama o kadar paraya bence değmiyor. Hani öyle yarım saatlik bir eğlence ama çoluğunuz çocuğunuz da varsa böyle hani hem zaman geçirmek hem de aa şuraya da bak, aa Buckingham Sarayı da buradan gözüküyor, aa şu da gözüküyor falan diye her şey gözüküyor e, havasında bir etki yaratıyor. Yani şehir için iyi aslında, <laughs> belediye için iyi. Deli gibi gelir elde ediyorlar oradan. Neyse, burası tam böyle şehre biraz tepeden bakan bir nokta. O yüzden güzel bir yere konuşlandırılmış. Ben de şöyle bir noktaya gidip böyle bir şehir silüeti bir şeyler çekmeye çalışacağım. Şehir biraz soğuk geliyor bana ya. Yani böyle bir biraz da bürokratik hafif Ankara havası var sanki. Aa, bu da şeyden kaynaklanıyor olabilir hakikaten. Ee, burası Avrupa Birliği'nin de başkenti ya. Brüksel'de ya o parlamento binası falan. Biz buraya ilk geldiğimizde Gözde ile o parlamento binasının da önünden böyle panoramik turla falan bir otobüsle otobüsle öyle bir şeyle e, geçmiştik. E, içine de girip tabii o salonları malonları görebiliyorsunuz. Oradaki çalışmaları, bütün tarihini falan, süreci falan anlayabiliyorsunuz. Aa, fakat hani o taraflara gitmeyeceğim. Bugün daha keyfi, yeme, içme, daha önce görmediğim yerleri falan görmeye çalışacağım. Bu arada yeni fark ettim. Şurada parmağımın tam ucunda Atomium diye bir yapı var. Ee, aslında otobüsle oraya da gidebilirim ama oraya da daha önceden <laughs> Gözde ile gitmiştik. Orası da işte bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapılmış, böyle atoma adanmış bir <laughs> yapı. İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombası atılıyor. Atomun çekirdeğinin e, parçalanmasıyla oluşan enerjinin yaratabileceği şeyler, potansiyeller falan insanları çok heyecanlandırıyor. Atomium da ona adanmış yapılardan bir tanesi. İçerisinde de bir müze falan da var. Şehrin daha güzel binalarının yer aldığı noktalara doğru geldim. Biraz daha böyle merkeze merkeze doğru yaklaşıyorum.
Londra'dan sonra artık Avrupa şehirlerinin biraz daha yavan gözükmeye <laughs> başladığını itiraf etmek zorundayım. Bunu e, birlikte yani yaşadığımız, e, işte son zamanlarda göç etmiş falan e, Türk arkadaşlarımızla da tartışıyoruz. Böyle çok e, eskiden, çok eskiden derken işte bir beş on sene önce falan gezip e, gördüğümüz ve hayran kaldığımız bazı Avrupa şehirleri artık eski büyüsünü bir parça e, kaybetmiş vaziyetteler açıkçası. Çünkü şey geliyor, cansız geliyor. Ya insan hareketliliği zayıf, fazla katı, sanki oradan yeni bir şey çıkmayacakmış gibi hissediyor insan. Yani böyle bir canlılık yok. Nasıl söyleyeyim? Yani bir çatışma olması lazım ki oradan bir ürün çıksın diyoruz ya. Mesela İstanbul'da o çatışma var. Oradan bir ürün çıkıyor her zaman. Londra'da öyle çatışmalı bir yer yani. O, o metropol havasını her zaman taşıyor. Diğer küçük Avrupa şehirleri, yani bu işte şeyi de Brüksel'i de buna dahil ederim rahatlıkla. E, oldukça böyle yavan gelmeye başladı. Ama tabii ki şehrin yapıları, işte biraları, bilmem neleri falan bunlar güzel. Midyeleri, bunlar <laughs> güzel kesinlikle. Ama dediğim gibi böyle yaşamak için falan sizi doyurması anlamında hani böyle hızlıca şehri tüketirsiniz gibi geliyor böyle. Yaşamak için bir parça artık buralar sıkıcı geliyor. Yani onun yerine hani İstanbul daha doyurucu bir şehir olduğunu yüzde yüz söyleyebilirim. Ama işte ekonomi, ekonomi, alım gücü bilmem ne, onlar ayrı mevzular yani. Ben tamamen hani hissiyat ve şey olarak e, tazelenme, yeni bir şeyler öğrenme, o çatışmadan beslenme falan bu tip konular üzerinde daha çok durarak bunu söylüyorum. Şurası bir şey kilisesiydi ya. Neydi abi? Girelim abi, neyse. Tam da şehir sıkıcı falan diye atıp tutuyordum. <laughs> Güzel bir konsere denk geldim. Konser değil de e, öğrenciler galiba çalışıyorlar. Mesela parçalar işte hatalar oluyor, duruyorlar falan, tekrardan çalıyorlardı ama birkaç güzel parça dinleme şansım oldu. Güzel, keyifliydi. Aa, burası Lady Sablon Kilisesi'ymiş. Ee, böyle hemen böyle Wikipedia'dan hızlıca bir biraz okuma yaptım falan. on beşinci yüzyılda inşa edilmiş ama muhtemelen birkaç kere renove edilmiştir. Aa, şey, Roman ve Gotik tarzda yapılmış aslında. Roman Katolik, yani Roma Katolik Kilisesi aslında. Ama işte biraz gotik tarzda yapılmış. Ee, arkada da barok e, iki tane şapeli var. Ondan sonra güzel, yani mimari olarak göz zenginliği anlamında e, hoş, keyif veren bir yer. Belçika'nın tabii çikolatası da meşhur. Leonidas onlardan bir tanesi. E, güzel böyle orta kalite markalardan bir tanesi. Ama Londra'da da şubesi çok fazla var. Oradan da alma şansım oluyor. O yüzden burayı tercih etmeyeceğim. E, yarın Bruges tarafına geçmeyi planlıyorum. E, orada birkaç tane lokasyon belirledim. Çikolata keyfimi biraz orada yaşayacağım. Ama burada da enteresan bir şey falan böyle görürsem denerim tekrardan.
Güzel bir fotoğraf galerisi vardı. Aynı zamanda eserler satılıyor. Çok güzel baskılar almışlar. Hem böyle metalik kağıtlara, metalik dediğimiz kağıtlar vardır. Böyle parlaklığı biraz fazla verir. Hatta siyahlarda ve grilerde böyle bir şey de sanki alan derinliğini arttıran bir etki de yaratıyor bir parça. Öyle baskılar almışlar. Onları falan satıyorlar. Bir de işte plexiglass'a falan basılan böyle çok parlak gösteren her şeyi baskılar vardır ya, onlardan falan almışlar. Ya bir fotoğrafa bakarken böyle çok büyükte baktığınızdaki etkilenmeniz değişiyor. Gerçekten fotoğrafın o, o zaman bazen potansiyeli ortaya çıkıyor. Çünkü birçok şeye böyle artık cep telefonlarında böyle küçük cihazlarda falan baktığımız için e, böyle etkisini kaybediyor ya da ona göre çekmeye çalışıyoruz falan çoğu zaman. E, müşteriler için de e, öyle bir dünya içerisinde yaşıyoruz artık. E, orada daha görünür olabilmesi için e, biraz o konsepte uydurmaya çalışıyoruz. Ama aslında büyüttüğümüz zaman başka bir etki yaratıyor bunlar. Ya yeni bir şehre her geldiğimde bu sefer daha az kilise gezeyim, hatta hiç gezmeyeyim falan, daha böyle yiyeyim içeyim falan diyorum ama ya beni de onlar etkiliyor. O tip büyük yapılar etkiliyor gerçekten. Bakın şu yapılar da çok güzel. Bu arada şeyden de bahsedelim ya. Belçika'nın e, böyle çok distinctive, e, böyle ayrıştırıcı mimari özelliklerinden bir tanesi de Art Nouveau diyebiliriz değil mi? Yani nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Benim Fransızcam yok işte. Art Nouveau diyelim. Ee, böyle çok kıvrım kıvrım. Aslında öyle bir yere gittiğimizde göstereyim özelliklerini. Ee, böyle daha çok doğadan esinleniyor, organik şeylerden esinleniyor, bitkilerden, ağaçlardan esinleniyor. Ee, mimari özelliklerde, yani sanatta da böyle çok kıvrılan dişil hareketlerin olduğu formlar görüyorsunuz. Bu, bu şehir de onların güzel örneklerinden bir tanesi. bin sekiz yüzlerin sonlarında bu yapılarla şehri doldurmaya başlıyor. Fakat tabii Birinci Dünya Savaşı falan o akım duruyor herhalde değil mi? Yani sonrasında belki yapılanları geç kopyaları gibi oluyor haliyle. Evet, şimdi bir yere oturdum. Bir şeyler atıştırmam lazımdı. Sabahın köründe bir tane sandviç yedik abi, nedir yani? Şimdi de çok basitçe bir hani tostun üzerine avokado falan öyle bir şey yedim yani, hiç yumurta bile yoktu yani. Kalorisi düşük şeylerdi. Bir şey değil. Ee, kendim biraz evet biralara ve şeye saklıyorum, muscle'a saklıyorum. Benim sevmediğim şeylerden biri şu Belçika waffle denen şey. Ee, waffle tercih edeceksem o tip bir waffle <laughs> sevmiyorum açıkçası. Millet kahvaltıda falan seviyor ama bana göre bir şey değil.
Evet, şuradaki kalabalığın sebebi buranın en turistik yerlerinden bir tanesi olan şu işeyen çocuk heykeli. Manneken Pis. Oraya doğru bir yürüyelim. <laughs> Yani bizi buraya getirmişlerdi. İşte turistik olan her yere getirdikleri gibi getirmişlerdi. Buraya gelmemdeki sebep hani o işeyen çocuk heykelini görmekten ziyade hani şurada çikolatacı var, şurada hoş bir birahane var. Ondan sonra bunları biraz daha deneyimlemek. Böyle bu tip yerlerinde sağında solunda güzel dükkanlar haliyle oluyor. Daha önce buraya geldiğimizde Gözde ile tam burada bira içmiştik. Şuradaki masalardan bir tanesine oturmuştuk hatta. E, şu fıçı da tatlıymış. Şimdi o anımızı yad edeceğim. Hatta burada çekilmiş böyle fotoğraflarımız da var. E, arşivde artık bulabilirsem e, ona da bakacağım. E, yine aynı masaya oturacağım. Aa, böyle bir hani Gözde yok bugün ama yanımda yine de bir anılarımızı yad edeyim ikimiz yerine. Evet, bahsettiğim gibi menüde böyle Trappist biraların hemen hepsi mevcut. Ondan sonra çime içmeyeceğim ya. Çimeyin hem alkol seviyesi yüksek hem de fazla doyurucu bir bira açıkçası. O yüzden Orval tercih edeceğim. Ee, bir bakalım nasıl gidecek. Ondan sonra ikinci, üçüncüyü belki başka yerlerde içerim artık. Başka biralar denerim. Evet, biram da geldi. Köpüğümüz bol. Ondan sonra ufak da pretzel falan. Bu arada bunların hepsi Türkiye'de de ithal ediliyor yani. Ama esprisi hani buraya gelmişken buranın naturasıyla <laughs> içmek falan, onun tadına varmak. Yoksa her biri Türkiye'de de olan içecekler. Sevgili dostlar, afiyet. Tam kışlık ya, çok güzel bira. Aa, şey, bazı biraların farklı zamanlarda farklı biralar seviyorum. Ya benim en çok sevdiğim bira tipleri aslında Weiss Beer'lar. Ee, yani buğday biraları. Ee, Bavyera bölgesi, Almanların buğday biraları en sevdiğim biralar. Özellikle yaz zamanlarında falan müthiş serinletici, çok keyifli, hafif, kolay içimli, çok fresh, çok sevdiğim biralar. Ondan sonra Belçika biralarını seviyorum ama biraz böyle kışın seviyorum. Böyle biraz serin havalarda, tam da şu andaki gibi. Yani çok ideal bir hava olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Böyle sabahta hafif yağmur yağmış, hafif bir serinlik var, böyle on yedi derece, hala ısınmış vaziyette değil falan. Tam bu havanın birası ama çok da böyle bir şey yememiş olmamak, olmak lazım. Yani aç karnına falan yudumlamak çok daha keyifli oluyor açıkçası. Hmm. Ondan sonra da işte İngilizlerin ale biralarını da farklı zamanlarda seviyorum aslında. Ama herhalde üçüncü sıradaki tercihim olduğunu söyleyebilirim. Ee, genel olarak da onların ale'ları değil de lagerlerini daha çok tüketiyorum. Ama böyle başka bir, hani biraz daha böyle bir sivri bir tat ararsam da e, orada da hani ale'e gittiğimde oluyor. Böyle mevsim mevsim, zaman zaman, mod mod e, farklı bira tercihlerim oluyor. Bira ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. E, zamanında herkes e, evinde bira yapmaya başladı ya. O kervana ben de katılmıştım. E, ve hani o, o yıllarda herhalde Gözde ile Belçika'ya yine ziyaret ettiğimiz buradaki biraları tattığımız zamanlardı. Ve Ee, şöyle bir bilgi var. İşte biranın bardakta bıraktığı şu izler var ya, köpüğünün birada şeyde bardakta bıraktığı izler. Onlara işte Belçikalılar Brüksel danteli deniyor. Aynı zamanda dantel işçiliği falan da burada e, önemli bir yer tutuyor ya. Bu Brüksel danteli esprisini ben alıp daha sonradan kendi birama isim olarak kullanmıştım. Ona da dantel bıyık demiştim. Sebebi de şu, bizde hani Türk kültüründe bıyık vardır ya falan, böyle hani bira içtiğinde böyle bıyığına bulaşır falan. Ondan sonra o işte dantel bıyık gibi bir hani hem buraya gönderme hem de biraz da kendi köklerime olan bir göndermeydi. Bence güzel markaydı. Bu arada şeyini de almıştım, böyle trademark'ını da almıştım <laughs> yarın öbürsü gün ne olur diye. O kadar da sevmişim gerçekten. Ee, neyse bir iki sene falan böyle bayağı bir ürettim falan. Ondan sonra stüdyoda, o zaman Maslak'taydı stüdyo. Ee, stüdyoda böyle kapalı şeyde, pek camı da olmayan bir yerdi zaten. Böyle şey yapması kolaydı. Hani ısısını falan koruyabiliyorum biranın. Ee, çok güzeldi. Bayağı güzel biralar ürettiğimi düşünüyorum yani kendimce. İşte kendi üretince insan herhalde güzel de geliyor ama böyle bir bayağı eşe dosta falan da dağıtıp böyle hani keyifli keyifli bira geceleri yaptığımızı hatırlıyorum. Güzel de bir hani branding branding yapıp böyle bir e, arkasına rasyon ile birlikte şişelemiştim falan. Bir fotoğrafını da çekmiştim hatta. Bulursam şey yaparım. Nasıl bitti derseniz en son ben abi şey bakıyorum artık böyle hani çelik tank falan bakıyorum. Bu işi nasıl geliştirebilirim? Öyle bir seviyeye gelince artık biraz hobiden e, çıkmaya başladığını fark ettim. Hani tutku da değildi en nihayetinde. O kadar içen biri de değilim ya da satmayı falan da planlamıyorum. Çok keyfi üretiyorum. Artık böyle hobiden çıkıp böyle hafif bir şeye yani hemen perfekte etmeye çalıştığımı falan düşünerek e, ondan kurtulmaya çalıştım açıkçası. Ondan sonra yakın bir arkadaşıma setimi bıraktım. Hacı ben üretmeyeceğim artık. <laughs> Top sende şeklinde. Ondan sonra işte sadece sağda solda içer olduk. Kendi biramı içmiyorum da işte zaten yapılmış güzel endüstriyel biraları içmeyi tercih ediyorum artık. Çok uzun bir bölüm olacak galiba bu ya. Okey, yağmur yağmaya başladı. Şöyle bir ağaç altına sığındım. Evet, kaza geçtik maalesef ama neyse ki şöyle bir ağaç altındayım. E, biramı yudumluyorum. E, şikayet edemem. Güzel yer, çok daha keyifli hatta. Keyiflendiriyor yani. Hatta geçen e, şeyde de konser videomuzda da Depeche Mode konserinde de aşırı yağmur yağmıştı ya. Konseri çok güzelleştirmişti gerçekten. Daha atmosferik kılmıştı. Bakın arkamda insanlar hep yağmurluklu, bazıları şemsiyeli falan ama o kadar abartacak bir şey yok. Sadece serin, keyifli, güzel bir hava. Okey, yola devam ediyorum. Bir çikolatacıya daldım. Meydana doğru yaklaşıyorum. Şurası bu arada not ettiğim yerlerden bir tanesiydi. Ee, çok ünlü bir aslında waffle'cı. Ee, yani waffle yenmez ama başka tatlı bir takım lezzetler var. Ama tatlıya çok tokum şu anda. <laughs> Hatta bir çikolatacıdan biraz çikolata aldım az önce. Ee, yemedim bile. Ee, sonra ilerleyen saatlerde belki gece şımartırım kendimi.
Evet, meydan bu. Burada Art Nouveau e, mimarisinin güzel örnekleri var. Bak şu kıvrımlar mıvrımlar bir şeyler girdiği zaman böyle daha organik. Ondan sonra şuralarda var ama daha güzel örnekleri var. Yıllar sonra görmek çok güzel tekrardan. Bütün turistik noktaları gezmiş oldum. Ee, aynı noktalara tekrar temas ettim. Ee, ama şimdi başka bir gözle bakıyorum tabii ki. İnsan bu zaman içerisinde değişiyor, görüşleri değişiyor, hayranlığı değişiyor falan. Ama şimdi daha çok hazmediyorum tabii. O zaman biraz daha böyle daha kısıtlı bir bütçeyle gezdik belki de. Bilmiyorum hani. Ee, bir de biraz daha acele acele gezdik. Ee, Benelux turu yapıyorduk tam olarak aslında. O yüzden böyle buralar hep böyle günübirlik günübirlikti. Şimdi daha bir sindire sindire falan e, şey yapıyorum. E, gezme şansı buluyorum. E, o zaman meydan çok kalabalıktı. Şimdi daha sakin. E, işte o gün çok güneşliydi, yorucuydu. Bugün daha yağmurlu, daha ılıman. Tenten'le ilgili bir butik gördüm. Kitapları falan da satılıyor muhtemelen. Evet, akşam gelmeyi planladığım yer şu Leon. Güzel bir deniz ürünleri restoranı. Bayağı popüler aslında. Aa, çok turistik kalabilir ee, ama yine de popüler. Bahsettiğim iki bine yakın biranın olduğu yerde burası Delirium Manastırı. Hadi bakalım. Okey. Biraz abartmış olabilirim ama küçüğü yoktu yani bir beşlisini alabilir miyim dedim ama olmadı. Hepsini içmek zorunda değilim. Evet, şu dört tanesini sevdim. E, geri kalanları içmeyebilirim. Aslında Kriek diye bir e, şey vardı. Vişneli bir bira vardı. Bu ona benziyor, vişneli. Onu da severim normalde ama bunu böyle bir e, zeytinle, siyah zeytinle falan çok güzel gider bu. Ondan sonra e, onu da ona devam etmeyeceğim muhtemelen ama bu dördü üzerinden gideceğim. Tekrardan güneş açtı. E, bütün biraları içmedim neyse ki. Fakat yine de biraz e, dizzy hissediyorum. Tam böyle iki kişilik paylaşım. Bu arada Delirium'la ilgili bir şey söyleyeceğim. E, bence biraz overrated bir yer. E, gelmeye ne şekilde gerek var? Böyle iki kişisiniz, üç kişisiniz falan. Bunların hepsini deneyelim falan. Okey, e, belki şey yapabilirsiniz ama marka bir bira içmiyorsunuz. Belki belli bir standardı olmayabilir. Bundan emin değilim. E, bazıları güzeldi, bazıları yani bana göre değildi. Tamamen keyfi şeyler bu arada anlattıklarım. Ee, bir deneyin yani, turistik olarak güzel belki ama böyle bir hani dünya birası, böyle marka bir şey, böyle standart bir şey içmiyorsunuz açıkçası. Şimdi otele doğru gidiyorum. Çok da güzel zamanı ayarladım. üçte falan check-in yapmam gerekiyordu. üç buçukta falan orada olacağım.
Odam böyle. Oldukça temiz. Güzel gözüküyor. Biraz dinleneceğim. Sonra yemek için çıkacağım. Çünkü bir şey yemedim aslında hala. Evet dostlar, bir iki saat kadar falan uyudum. Çok da iyi geldi açıkçası. İyice ayıldım. Ama çok aç uyandım gerçekten. Dostlar bir şey yememiş oldum ya. Böyle bir sadece ka- sabah kahvaltısıyla falan duruyorum. Ee, ama uykusuzum da aslında. Ee, gece böyle sadece üç saat uyuyarak aslında buraya gelmiştim. Ee, enerji yerinde oluyor genelde. Ee, pek ihtiyaç olmuyor uykuya ama işte biraz da fazla birayı kaçırınca muhtemelen uyudum <laughs> sonuç olarak. Neyse. Ee, balkon gibi bir şeyim var abi. Ee, şu kadar bir alan. <laughs> Ondan sonra fena da bir manzarası yok. Böyle çok merkezi bir yerdeyim. Otelim güzel. Bence şey, o da güzel yani. Otelin güzel olması önemli değil de o da rahat. Kıran kırana geçen bir satranç karşılaşmasına rast geldim. Bence kıran kırana geçmiyor bu arada. Bitmesine çok var. Ama nedense fazla bir ilgi var ya. Yarın için Brüj'e bilet aldım bu arada. Ee, buraya gelmeden karar vermek istememiştim. Hani bir yere gidecek miyim, gitmeyecek miyim diye. Aslında Brüj'e Gözde'yle de gittik. Ee, Antwerp'e gidebilirim diye düşünmüştüm. Antwerp'i görmemiştim. Ya daha doğrusu böyle bir kenarlarından böyle bir yalayarak <laughs> geçmiştik sadece Antwerp şehrinin. Aa, ama şöyle bir baktığımda hani fazla da bir zamanım yok zaten. Hani yarın da bir tam günüm olacak. Ertesi günün sadece sabahına sahibim. O yüzden yani yine Brüj'e gitmek daha mantıklı geldi bana. Çünkü hani romantik bir şehir olarak hatırlıyorum. Aklımda güzeldi. Oraya gitmeyi daha çok e, istedim. Onu fark ettim. Hani illa e, farklı bir yer daha göreceğim diye nispeten daha az keyif alacağım bir yeri tercih etmek istemedim. otuz dört pound'a da bilet buldum gidiş dönüş. E, gün içerisinde de gidip döneceğim. Bu galeriden tekrardan geçiyorum. Bu arada kalabalıklığı bayağı azalmış. Aa, muhtemelen restoranda da yer bulacağım diye hayal ediyorum. Bakın Art Nouveau'nin güzel örneklerinden bir tanesi. Hoş bir vitray örneği. Aa, bu arada bu çikolatacılar güzel. Ee, mesela daha böyle turistik, herkesin girdiği çikolatacılar yerine bence bunlar biraz tercih edilmeli. Ama tabii daha fiyatlı yani, baksana. Ee, otuz bir mesela şöyle bir şey seksen dokuz euro. Biraz pahalı hakikaten. Neyse Gözde'yi alayım bari ya.
Burası o bahsettiğim ünlü waffle'cılardan bir tanesi. E, dekorasyon çok güzel. Öğle saatlerinde falan çok doluydu. Leon'a geldim. E, burası bakayım. Ha, giriş ileridenmiş. Tamam. Burası Fransa'da da e, şubesi olan bir yer. Böyle turistik bir lokasyon olarak hep böyle insanları götürdükleri bir yer. Ee, ama turist trap değil bence. Ee, yenebilir güzel şeyler var. Evet, tek başıma olunca bana böyle bir barda yer verdiler. Fakat severim böyle yerleri ya. Gözde'yle de bazen tercih ettiğimiz olur böyle bir parça biraz yüksek oturmak falan. Okey, lezzetli, şikayet edemem, güzeldi. Ee, ama daha iyilerini insan yemiş oluyor. Ee, yarın Brüj'e gideceğim. Ee, orada daha bir lokal bir yerlerde yemeği deneyeceğim. dokuza geliyor saat ve biraz kararıyor. Ee, serinleşir diye de tahmin ediyorum. Çantamı almadığım için memnundum ama e, en azından bir üstüme bir kat daha bir şey olsa belki daha iyi olurdu. Neyse, önemli değil. Şöyle bir kanal tarafına doğru gideceğim. Aa, nehir kanal artık, bakalım neye benziyor. Başka şehirlerden de mi yürüyüş videosu yapsam acaba, böyle göğsüme bağlayıp. Evet, kanal bu. Kanala kadar yürüdüm. Fakat kanalın bir olayı yok. Evet, bir kanalın şöyle karşısına geçeyim. Şu sokakların arasında biraz kaybolayım. Şehrin Müslüman kesiminin yaşadığı bir bölge. Şurada insanlar böyle nane çayı falan gibi bir şeyler içiyorlar. Nane çayı Fas'ta falan çok meşhur. Ee, belki bir Faslı bir kitle olabilir. Bilmiyorum yani. Çok da keyifli, zevkli olmayan bir yerine geldim. Abi bir nehir geçiyor şehirden. Sağı farklı, solu farklı işte yani. Değiştiriyor her şeyi ya da işte kuzeyi farklı, güneyi farklı oluyor. Neyse, ben yine şehir merkezine doğru ufak ufak yollanayım. Normalde böyle sokak aralarında farklı yerlere sapıp kaybolmayı falan çok severim ama bu kaybolma çok keyifli olmadı ya böyle. Çok zevksiz sokaklardan geçtim. Böyle hafif de natekin hissetmeye başlıyorsunuz kendinizi. Çok da bilmediğin, araştırmadığın yere gitmeyeceksin abi. Ee, yani gideceksin de belli bir yaştan sonra gitmeyeceksin. Ben yine köprünün diğer yakasına doğru geçeyim. Şu yaka daha güzel hocam. Güzel bir dondurmacı buldum. Yani en azından güzel gözüküyor. Yani sosyal kanıt var. Herkes sırada kuyrukta. Okey dostlar, bugünlük veda ediyorum. Şehir bitti ya. Saat on ve şehir bitti. Niye tuvaletten <laughs> veda ediyorum? Abi içerinin ışığı yanmıyor. Önemli değil yani. Şurada bir camman var, oradan biraz ışık sızıyor falan. Saçma oldu ama böyle bir tuvaletten veda oldu. Gözüm çok kızarmış ya. Hadi yarın görüşürüz.